Efendim yurdun havasına bir yakından bakmak isteriz. Hava nasıl olacak önümüzdeki günlerde? Sıcaklık nasıl seyredecek? Artacak mı, azalacak mı? Yağış var mı yok mu? Uyarı var mı? Uyarıya konu olan iller nere eğer varsa hepsini öğreneceğiz. Bağlantı noktamızı da kameralarımızı çevirelim ve sözü detaylar ve yanıtlar için İrem Yavuz'a bırakalım.
Zeynep Bulut Şenel, sonbahar serin yüzünü gösteriyor. Türkiye yarın serin ve yağışlı havanın etkisi altına giriyor. Böylelikle sıcaklıklar da yurt genelinde düşecek. Meteoroloji hava sıcaklıklarının yarından itibaren batı kesimlerden başlayarak azalacağını duyurdu. Sıcaklıkların iç ve batı bölgelerde mevsim normallerinin altına düşmesi bekleniyor. Ülkemizin kuzey, iç ve batı kesimlerinde yarından itibaren sağanak ve gök gürültülü sağanaklar etkili olacak. Salı günü Marmara, Ege, Batı Akdeniz, İç Anadolu'nun batısı, Batı Karadeniz ile Kırıkkale çevrelerinde gök gürültülü sağanak bekleniyor. Yarın 4 il için turuncu kodlu uyarı, 16 il için ise sarı kodlu uyarı verildi. 20 il için yani uyarı var. Peki bu uyarılar ne anlama geliyor ve hangi iller için geçerli? Aydın, Çanakkale, Balıkesir ve İzmir için tehlikeli anlamına gelen turuncu kodlu uyarı verildi. Afyonkarahisar, Burdur, Edirne, İstanbul, Kırklareli, Kütahya, Muğla, Uşak, Antalya, Bursa, Denizli, Isparta, Kocaeli, Manisa, Tekirdağ ve Yalova içinse sarı kodlu uyarı yayımlandı. Yağışların Marmara ve Ege ve Batı Karadeniz ile Ankara'nın batı ilçelerinde, Eskişehir çevrelerinde kuvvetli, Kuzey ve Güney Ege kıyıları ile Antalya'nın doğusu, Isparta'nın güney ilçelerinde ise çok kuvvetli ve yer yer şiddetli olması bekleniyor. Çarşamba günü yağışlı hava etki alanını birazcık daha genişletecek. Marmara'nın güney ve doğusu, Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Batı ve Orta Karadeniz ile Giresun, Gaziantep ve Kilis çevrelerinde yağış geçişleri sürecek. Isparta çevreleriyle Antalya'nın doğu ilçelerinde yerel kuvvetli yağışlar bekleniyor. Perşembe günü ise yağışlar yurdun büyük bir bölümünü etkisi altına alacak. Marmara, Akdeniz, İç Anadolu'nun güney ve doğusu, Karadeniz, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nda, kuzey ve batısında sağanak ve gök gürültülü sağanaklar görülecek. Rüzgar da zaman zaman etkisini artıracak. Salı ve çarşamba günleri İç Anadolu'nun güney ve doğusu, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri ile Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da güneyli yönlerden saatte 40 ila 60 km hızla esecek kuvvetli rüzgar beklentisi var. Ve son olarak 3 büyük şehre bakacak olursak İstanbul'da yarın kuvvetli sağanak bekleniyor. Bu durum il genelini etkileyecek. Salı günü İstanbul'da en düşük sıcaklık 15, en yüksek sıcaklık 20 derece olacak. Yarın başkent Ankara ise sağanak yağışlı olacak. Yağışların salı günü batı ilçelerinde yerel kuvvetli olması bekleniyor. Salı günü Ankara'da en yüksek sıcaklık 23, en düşük sıcaklık 10 derece olacak. İzmir'de yağışların salı günü kuzey ve güney ilçelerinde çok kuvvetli olmak üzere il genelinde kuvvetli olması bekleniyor diyelim ve sözü tekrar size merkeze bırakalım.